Evet arkadaşlar, merhaba. Hayırlı Ramazanlar. Bugün saç ekiminde yedinci günümüz. Her şey çok güzel gidiyor. Şu anlık hali hazırda bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Gördüğünüz gibi ilaçtan kalan artık son emareler, ufak tefek şeyler kaldı, şişikler. Saç ekim yerindeki kabuklarımız kurudu. Üç gün sonra kabuk atma yıkamasına gideceğiz doktorumuzun yanına. Dikilen saçlarımız artık dokunduğumuz zaman hissediyoruz. Her şey güzel gidiyor. Bir problem yok. Ağrımız yok. Sızımız yok. Bu şekilde devam ediyor. Gelişmelerden an be an, gün ve gün ve gün sizi bilgilendireceğim. İzlemeye devam edin. Takipte kalın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.